Aman adam aşağı gitti.
Tekmeler, yumruklar havada uçuştu. Bir milletvekili merdivenlerden aşağı düştü.
Aman adam aşağı gitti.
Meclis Genel Kurulu'nda yine kavga vardı. İç güvenlik paketinin görüşmelerinde önce tartışma yaşandı.
Beni göreceksiniz ilk önce. Beni göreceksiniz ilk önce. Buyurun. Böyle gevrek gevrek de gülmeyin.
Tartışma hükümetle muhalefet arasında kavgaya dönüştü. Tekmeler, yumruklar havada uçuştu. Kavga sırasında CHP Tokat Milletvekili Orhan Düzgün sert bir şekilde merdiven boşluğuna düştü.
Aman adam aşağı gitti.
Düzgün düştüğü yerden çıkarıldıktan sonra sağlık kontrolüne götürüldü.
Kafanda bir şey var mı? Kafana bak, kafana.
Yeni bir kavganın çıkması üzerine birleşime yine ara verildi. Akıllardaysa Orhan Düzgün'ün merdivenden düşüşü kaldı. CHP milletvekilinin iki omuru kırıldı. Düşüş sırasında diğer CHP milletvekillerinin şaşkınlığı kameraya böyle yansıdı.